Ben Berke Özkan, iki bin on beş yılında dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesinden uzmanlığımı aldım. Kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Ondan önce Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bitirdim. sekiz yıllık kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Kalp damar cerrahisi önemli. Kalp damar cerrahisinde yapılan iş oldukça net ve iyi yapılırsa ya sonuç verir ya vermez. Böyle diyebiliriz aslında. Özellikle damar cerrahisi için. Özellikle çok fazla varis cerrahisi yapıyorum. Şimdiye kadar yaklaşık on beş bin tane hasta yapmışızdır diye düşünüyorum. Varisle ilgili endovenöz işlemler, endovenöz ablasyon. Yani zaten dünyada artık yapılan da bu. Eski varis ameliyatları kalmadı. İşte dikişle bu damarı çıkartalım, hasta varisle damarı çıkartalım şeklinde değil. Artık ultrason eşliğinde iğne deliğinden yapılan minimal invaziv cerrahiler daha popüler ve hasta konforu açısından da daha iyi. Sonuç olarak da aslında daha iyi diyebiliriz. Çünkü ultrasonda çalışmayan arızalı damarı tespit edip direkt buna yönelik bir tedavi uygulayabiliyoruz. Variste tecrübe önemli tabii ki. Artık yani biz görünce anlayabiliyoruz. Zaten e, varis e, sınıflandırması, evrelemesinin bir tanesi de görerek yapılıyor. E, bacakta yara oluşumuna kadar gidebilmekte. Varis hastalığı bazen e, ciddi bir hastalık olabilmekte. İnsanların hayat konforunu olumsuz etkileyebilmekte. Özellikle ayakta çalışan insanlar e, varisten müzdarip olabilmekte. E, şimdi varis hastalığı, e, varis bu arada vücudun her yerinde olabilir ama e, tabii toplumda en çok bilinen hani varis bacakta olur ve varis, e, varis dediğimiz bir toplar damarın artık çalışmaması durumu, varisleşmesi budur aslında. Ee, öyle izah edeyim. E, bu toplar damarların görevi kanı o uzuvdan, yani bizim konumuz bacak, bacaktan kalbe götürmek. Artık içindeki kapaklar işlevini yitirdiğinde bu damar çalışamaz hale gelir ve kan aşağıda göllenmeye başlar. Bacakta göllenmeye başlar. Bu damar artık işlevini yitirmiştir. Burada işte reflüden, yani kaçaktan, geri akımdan bahsedilir. Bunun tedavisi bu damarı dolaşımdan çıkarmaktır. Dünyanın her yerinde böyle. Açık ameliyatla, kapalı yöntemlerle, yani endovenöz işlemlerle yapılan iş bu aslında. Bunu yok ettiğimiz zaman baca, bacağın dolaşımı düzelmiş oluyor. Bunun en büyük sebebi genetik bir kere. Eğer ailede birinde varsa sizde olma olasılığı yüksek. Ayakta uzun süre kalmak ya da uzun süre oturarak çalışmak gene risk faktörlerinden bir tanesi. Sigara risk faktörlerinden bir tanesi. E, obezite, yani aşırı kilo almak risk faktörlerinden bir tanesi. Hormonlar, hamilelik varisi için gene risk faktörlerinden bir tanesi. Kadınlarda neredeyse iki kat daha sık görülüyor e, ve şöyle söyleyeyim, toplumda da her üç kişiden birinde neredeyse varis olduğundan söz edebiliriz. Bize gelen hasta aslında ağrısı olan hasta daha çok geliyor. Varis sadece kozmetik bir sıkıntı değil, onu söyleyeyim. Yani yanlış bilinen doğrulardan bir tanesi. Şimdi kozmetik olarak bacağımda işte varis var, damarlar görünüyor. Evet, bu belirtilerinden bir tanesi. Ama tabii asıl hastalar çoğunlukla ağrıyla geliyor. Bacakta ağrı, ödem, e, ayak bileklerinde şişlik, ayakkabının küçük gelmesi, E, kramplar, e, gece ağrıları, e, bunlar varisin belirtileri. Fizik muayene bunlardan bir tanesi e, ama asıl tanı Doppler ultrasonuna konuluyor. E, Doppler tetkikinden sonra arızalı damarı bulabiliyoruz. Gerçekten varis olup olmadığını söyleyebiliyoruz. Varsa zaten bazı kriterler var, ona göre müdahale ediyoruz. Eğer varis varsa, yani bacağınız hastaysa, siz varis hastasıysanız ve Doppler'le bu artık verifiye edilmişse yöntemler var. Uygulanacak yönteme geçiyoruz. Endovenöz ablasyon yapıyorum ben genellikle. Endovenöz ablasyon demek damar içine bir iğneyle girilip bu iğneden işte bir cihaz gönderilip, bir kateter olabilir, bazı cihazlar lazer kateteri olabilir veya işte embolizasyon kateteri olabilir. Bunu göndererek bu damarın yok edilmesi işlemi. Bu çok kısa sürüyor. bir iki dakika gibi bir hani zaman alıyor bizim için. Özellikle kullandığımız yöntem, yani en sık kullandığımız yöntem damar yapıştırma. Yani bu iğne deliğinden girip kateterle bu damarı yok etme. Ya içeride aslında yapıştırıyoruz, o kaçağı yok ediyoruz. Hasta için konforlu, kısa sürüyor. Hemen işine geri dönebiliyor. Ya her hastaya bu işlem yapılamaz. Bazı kriterleri var. Bir kere bu hastanın fayda görebilmesi için aslında bu damarın yetmezlik seviyesinin belli bir düzeyde olması lazım. Öncesinde yaparsak da hasta fayda görmez. Ee, uygun koşullarda yapmak lazım. Damar çapı ölçülüyor, yetmezlik var mı, yani geri, geri akım var mı, o değerlendiriliyor. Ondan sonra yapılıyor ve hangi damar, o da önemli. Yani bacakta tabii yani birkaç çeşit, öyle söyleyeyim ben, üç çeşit yetmezlik olabiliyor aslında. Hani bunları değerlendirip de işlem yapıyoruz. E, teknoloji ilerledi ve e, artık bir kere ultra, yani bu damar cerrahisine ultrason girdi. İşte endovenöz işlemler girdi. Yani ultrason eşliğinde tedaviler girdi. Bunlar bir kere bizim neyi tedavi ettiğimizi görerek, yani kesmeden, cildi kesmeden görerek e, anlayabiliyoruz. Ne kadar başarılı olduğunu anında görebiliyoruz. Teknoloji bu anlamda çok yardım etti. Ayrıca yeni yöntemler, e, damar yapıştırma, işte lazer veya işte R F ablasyon gibi, radyofrekans gibi yöntemler gene çok kolaylaştırdı işimizi. Hem işlem çok hızlı oluyor, hem artık risk minimal hasta için ve hasta konforu burada çok önemli. Hemen işe dönebiliyor bu işlemlerden sonra. Hastanede yatış olmuyor. Bizim pratiğimizde acı veren bir işlem değil, iğne batması sadece hissediyor. O da lokal anestezi yaparken işlem bölgesine. Onun dışında gene kişiden kişiye değişir ama gene acısız bir işlem olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık yüzde seksen beş doksan gibi diyebiliriz. yüz hastadan seksen beş doksanı mutlu. Yani yaptığımız iş başarılı. E, nüksten, eğer nüksü soracak olursanız nüksetme olasılığı var, yok değil tabii ki. Yani kitap literatürde de böyle. Aslında on hastadan ikisi e, hayatı boyunca ya da üçü nüksle geri gelebiliyor. Ama tabii ki bu da çözümsüz değil. Gene bazı şeyler yapabiliyoruz. Nüksederse gene çaresiz değiliz. Te, işlem tekrarlanabilir. Başka yöntemler kullanılabilir. Ee, gene yapılacak Doppler'den sonra buna karar veriyoruz aslında. Bizim bacakta gördüğümüz damarlarla içeride olan sıkıntı arasında bir korelasyon var mı derseniz Bu pek yok. Yani gerçekten içeride çok ciddi yetmezliği olan, yani toplar damarları çalışmayan insanların dışarıda hiçbir belirti vermemiş olabiliyor. Gözle görülen bir sıkıntısı olmayabiliyor. Sadece şişlik şikayeti olabiliyor. Bazen de gerçekten hani bacağında görünen damarlar olan insanlarda gerçekten içeride yetmezlik bulgusu olmayabiliyor. Bir korelasyondan bahsetmek hani bu anlamda zor, onu söyleyeyim. Ama tabii ki literatürde şöyle bir şey var. Eğer bacağınızın basıncı yükseliyorsa, yani toplar damarlarınız çalışmıyorsa tabii ki kan kendine yeni yollar arayacaktır ve bu cilde de vuracaktır. Yani damarlarınız belirginleşecektir. Cilt düzeyinde evet, yani görünen ince kılcal damarlar var. Bu şekilde varis hastası olmuyorsunuz. Evet, o kozmetik bir problem ama o da evet varisin bir çeşidi olabilir ama tabii ki de e, orada bir gerçekten içeriden e, bir müdahale ihtiyaç olmuyor çoğu zaman. Ama bunu Doppler'le değerlendirmeden e, bilmek imkansız. Varis çorabı e, ağrınız varsa ve varis hastasıysanız varis çorabı giyerseniz o gün evet ağrınız geçer. Biraz bacağınız rahatlar, ödemi, ödemi geçebilir. Yani bacağınızdaki şişlik azalabilir. Ama çıkardığınızda her şey geri döner. Yani varis çorabı tedavi edici değil. Varis hastasıysanız, toplar damarlarınız çalışmıyorsa çoğu zaman medikal tedaviler, yani haplar veya kremler işe yaramıyor. Bu bir gerçek. O noktada biz e, bir işlem yapıyoruz. Cerrahi bir müdahale gerekiyor. Zaten en çok fayda gören hasta grubu da bu. Tabii ki ilaç verilen hastalar da var. Yani varis ilacı verdiğimiz hastalar da oluyor, yok değil. Daha farklı durumlarda söz konusu bu. İstanbul'da hayat koşulları oldukça zor. Ee, insanlar çok uzun sürede ayakta kalarak çalışıyor. Ee, bir yere bir yerden gitmek çok zor. Ee, biliyorsunuz uzun süre ayakta kalmak gerekiyor. Onun için bile. Bu yüzden tabii ki varis e, hastası olma olasılığınız yüksek. Bundan korunmak için sigara içmeyebilirsiniz. Düzenli egzersiz yapabilirsiniz. Sizin elinizde olan şeyler bunlar. Kilo verebilirsiniz. En başta bunları yapmak gerekir.